Herkese selamlar. Airdrop Mühendisi YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir airdrop fırsatı olan Berachain tarafındaki Dirac Finance testnetine katılım sağlayacağız. Ve böylelikle buradaki airdrop fırsatını sizlerle beraber bu videoda değerlendirmiş olacağız. Hazırsanız testnet'e nasıl katılım sağlayabiliriz? Bu testnet'i yaparak airdrop'u nasıl daha fazla alabiliriz? Bunu konuşalım. Haydi işlemlerimize başlayalım. Ha bu arada işlemlerimize başlamadan önce lütfen bizlere destek amaçlı videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimler ikonunu açmayı unutmayalım. Evet, şimdi bizim bu işlemlerimizi yapmak için öncelikle bir MetaMask cüzdanına ihtiyacımız vardı. Hemen videonun sağ üst köşesinde bulunan kartlardan ilgili videomuzu izleyerek MetaMask cüzdanınızı kurabilirsiniz. Şimdi biz burada neler yapacağız? Kodiak Finance ve Dirac Finance diye bir platform var. Biliyorsunuz ki Berachain 142 milyon dolardan fazla yatırım almış durumda ve çok güçlü bir proje. Biz de Berachain altında bulunan bütün projelerin testnetlerine falan katılarak buradaki airdrop fırsatını değerlendirmeye çalışacağız. Biz bu testnet işlemlerini yapmak için öncelikle bir testnet token'ına ihtiyacımız var. Bunu nasıl alabiliriz? Berachain'in Bartio Faucet sitesinden alabilirsiniz. Hem de Kodiak Faucet'ten alabilirsiniz. Ben sizlere Kodiak Faucet üzerinden almanızı tavsiye ediyorum. Niye? Berachain burada botların önüne geçerek sizlere bir sınır koymuş. 0.001 Ethereum bulundurmak zorundasınız. Yani MetaMask cüzdanınızda Ethereum ana ağında sizlerin 0.001 değerinde Ethereum'unuz olması gerekiyor. Bu da yaklaşık 3,5 dolar civarında bir şeye tekabül ediyor. Ama geleceğiz. Kodiak Faucet'e gidiyoruz. Cüzdanımızı açıyoruz ve buradaki cüzdan adresimizi kopyalıyoruz. Hemen buradaki boşluğa yapıştırıp gerekli doğrulamalardan geçtikten sonra drip diyerek buradaki testnet token'ımızı başarılı bir şekilde alabiliriz. Fakat şu anda hata verdi. Tekrardan deniyorum. Büyük ihtimalle ben biraz önce testnet token'ı talep ettiğim için 180 dakika yani 3 saatlik bir süre sınırı koymuş. Yani ben 3 saat sonra gelip burada testnet token'larımı talep edebilirim. Siz dediğim gibi buraya gelip ücretsiz bir şekilde testnet tokenlarınızı talep edebilirsiniz. Ama istiyorsanız gelip burada Berachain üzerinden de testnet token'ı alabilirsiniz. Hemen Drip Tokens diyerek bunu claim edebilirsiniz. Ben biraz önce aldığım için şu anda benim sınırım var. Şimdi testnet token'ımızı aldık. Hemen geliyoruz Kodiak Finance'e. Kodiak Finance'e geldiğimiz zaman burada biz swap işlemi yapacağız. Ve bu swap işlemiyle beraber elimizde bulunan tokenlarla likidite ekleme gibi, stake gibi işlemler yapacağız. Hemen sağ üst köşede Connect Wallet butonuna tıklayarak öncelikle MetaMask cüzdanımızı seçip bağlıyoruz. Burada cüzdanınızı bağladığınızda hemen sağ üst köşede Wrong Network diye bir şey çıkacak. Üstüne bastığınız zaman direktmen sizi Berachain'in Bartio testnet ağına aktaracak. Hemen onayla butona tıklayıp Ağı değiştirdiğiniz zaman Berachain'in Bartio testnet ağına otomatik olarak geçeceksiniz. Şimdi biz burada Bera token'ımızla Honey token ya da farklı bir token'la burada swap işlemini gerçekleştirerek likidite ekleme gibi işlemleri gerçekleştireceğiz. Hemen burada zaten bizim üst kısımda Bera token'umuz seçili. Ben Honey token ve Dirac Finance'in kendi token'ına çevireceğim. Öncelikle 0.1 Bera token'ımı Honey'e çeviriyorum. Hemen burada swap butona tıklayarak cüzdanıma gelen bildirimi onaylıyorum. Gördüğünüz gibi buradaki işlemimi tamamladı borsa. Şimdi ben tekrardan buraya gelip Dirac Finance'in kendi token'unu da alacağım. Hani biraz sonra bunları stake edeceğiz ya. Bunlar bize lazım olacak. Hemen geliyorum tekrardan 0.01 Bera'yı Dirac token'una çeviriyorum. Fakat biraz az veriyor. Biraz yükseltim miktarı. Tekrardan swap butona tıklayarak buradaki işlemimizi gerçekleştirebiliriz. Şu anda faucet çok sıkıntılı dostlar. Çok fazla testnet token'ı vermiyor bizlere. 0.5 veriyor yani. Bunlar fazla işe yaramıyor. İşimize yaradığı kadarıyla biz işlemlerimizi yapacağız. Gördüğünüz gibi buradaki işlemimiz de beklemeye alındı. Hemen Dirac Finance'e gidiyorum ve burada bir miktar stake işlemini gerçekleştireceğim. Daha sonra gelip ben Kodiak Finance üzerinde ne kadar token kaldıysa onları da stake'e koyacağım. Ama şu an önemli olan burası. Hemen sağ üst köşede Connect Wallet butonuna tıkladığım zaman MetaMask'i seçiyorum. Sonraki diyerek cüzdanımı bağlıyorum. Ha diyelim ki Berachain ağı sizde bağlanmadıysa zaten burada tekrar size bir mesaj gönderecek. Mesajı onayladıktan sonra Berachain Bartio ağına geçebilirsiniz. Şimdi hemen geliyoruz buraya. Elimizdeki Honey tokenlarını deposit etmemiz gerekti. Ben küçük bir miktarını burada deposit edeceğim. Hemen deposit butona tıklayarak cüzdanıma gelen bildirimi onaylıyorum. Şu anda işlemim gönderildi. Evet dostlar, gördüğünüz gibi burada deposit işlemini gerçekleştirdik. Şimdi staking tarafına geliyoruz ve burada bizim elimizde bulunan Dirac tokenlarını stake etmemiz gerekiyor. Eğer yeterli miktarda Dirac token'unuz yoksa tekrardan Get Dirac butona tıklayarak sizleri Kodiak Finance'e aktaracak. Burada elinizde bulunan Beraları siz tekrardan swap yapabilirsiniz. Stake tarafına geliyorum. Daha sonra elimde bulunan Dirac'ları bir miktar stake edeceğim. Burada benim balansımda 0.01 Dirac varmış. Hemen yarısını stake ediyorum. Stake butona tıklıyorum. Tekrardan cüzdanıma gelen bildirimi onaylıyorum. Ve gördüğünüz gibi buradaki stake işlemim başarıyla gerçekleşti. Hemen tekrardan Kodiak Finance'e gidiyorum ve burada elimde bulunan bütün tokenlarımı ilgili paritelerde likiditeye ekleyeceğim. Bakın gördüğünüz gibi benim elimde Honey ve Dirac token'um vardı. Bera ve Honey token'um da var. Ama ben Honey ve Dirac token'u üzerinden tekrardan likidite ekleme işlemini yapacağım. Hemen aşağıya doğru geliyorum ve burada bir miktar Honey'i, bir miktar Dirac token'unu giriyorum. Hemen supply butona tıklayarak cüzdanıma gelen bildirimi tekrardan onaylıyorum.
Evet, yaklaşık bir gün sonra tekrardan kayda geçtik ve şu anda işlemleri yaptığım zaman direktmen onaylandı. Ben de anlık olarak kayda geçtim. Şaka yaptım dostlar, şaka yaptım. Bu testnet işlemleri biraz sıkıcı ve yorucu olduğu için hadi dedik araya güzel bir şey katalım. Ya bu testnet işlemlerini yaptığınız zaman bayağı bir sıkıntı yaşıyoruz. Ama bu testnet işlemleri hızlı sürüyor, merak etmeyin. Ben sadece biraz yüzümüz gülsün diye, hani bu son zamanlarda bayağı bir düşüş oldu. Herkes parasını falan kaybetti. Yani beraber toparlanmaya çalışıyoruz. Şimdi buradaki likidite ekleme işlemini gerçekleştirdik. Ha, dilerseniz ki %25, %50 bunu withdraw yapabilirsiniz. Hani bunları yapmak da önemli. Niye? Çok fazla işlem TX'i gözüküyor orada. Yani TX kasmış oluyorsunuz. Bu da iyi bir şeye tekabül ediyor. Hemen onaylıyorum ve eklediğim likiditenin %50'sini geri çekiyorum. Ve gördüğünüz gibi buradaki withdraw işlemini de başarılı bir şekilde tamamladık. Bugünkü işlemlerimiz bu kadardı. Umarım bizler için güzel bir testnet fırsatı olur. Evet dostlar, bugün sizlerle beraber airdrop onaylı Dirac Finance'in testnetine katılım sağladık. Proje yaptığı açıklamaya göre arzın %40'ını airdrop olarak dağıtacak. Umarım bizler için kazançlı bir fırsat olur. Burayı değerlendirmekte fayda var. Sonuçta bu testnet işlemleri olduğu için ücretsiz bedava bir şekilde yapabiliyoruz. Hani ara sıra gelip bunlara göz atmakta fayda var. Piyasanın bu kadar kötü olduğu günlerde airdrop kovalamak bizler için en iyisi olacaktır. Fazla stresten ve her zaman aşırı fiyatlara bakmaktan uzaklaşın dostlar. Bu zamanlarda en güzel şey airdrop kovalamaktır. Umarım yakın zamanda bu katıldığımız airdrop projeleri yüzümüzü güldürür. Bir sonraki kazanç fırsatına kadar görüşmek üzere. Lütfen bizlere destek amaçlı videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimler ikonunu açmayı unutmayalım dostlar. Hoşça kalın.